Karizmalara bak ya. Sen niye uzun kollu giydin? Şey giyse, kapşonlu giyseydin ya.
Tişört giydik baba, ne giyek?
Burada bir marketimiz bir şeyimiz var mı gerçekten? Biz alışveriş yapma imkanı bulamadık da.
Burada gideceğimiz yerde var mı?
Süper, teşekkür ederim.
Yüzsüz herif ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Bugün konsept biraz farklı olacak. Olay şu abi. Benim yan odada bir tane eleman kalıyor, Brezilyalı. Ee, sonra aşağı indim abi kahvaltı yapmaya. İşte yanımdaki Brezilyalı çocuk da aşağıda kahvaltı yapıyordu. Sonra sohbet etmeye falan başladı. Çocuk dedi ki sana bir şey söylemem gerekiyor dedi. Tabii söyleyebilirsin dedim. Benim Covid testim pozitif dedi. Şöyle yaptım. Gerçek ciddi misin dedim. Evet dedi. Burada ne yapıyorsun o zaman dedim. Yemek yiyorum da açlıktan öleyim mi dedi. Böyle bayağı sinir oldum falan. Anladı zaten sinirlendiğimi. Burada dedim, odana git orada ye yani hani. Tamam aç olabilirsin vesaire falan ama burada durman doğru değil yani, anladın mı? Yani bu bulaşıcı bir hastalık ve burada <laughs> durman gerekmiyor. Sonra o ya yok şaka yaptım falan, aslında ben korona değilim falan böyle kıvırmaya çalıştı. Ama ben o yüz ifadesinden anladım zaten o sefer yalan söyledim. Sonra gittim odasına, çaldım kapıyı. Dedim abi bu konu ciddi bir konu. Korona mısın <laughs> değil misin yani? Hani net bir şey söyle de biz de ona göre yolumuzu bulalım. Anladın mı? Sonra ya dedi o zaman e, emin değildim. Şu an eminim. Doktorum aradı işte. Pozitifmişim. Ben de tam sana söylemeye geliyordum falan. <laughs> Gir odaya yüz yüze söyle istiyorsan bir sarılalım falan. <laughs> Ondan sonra söyle. Neyse abi. <laughs> Komedi ya. Trajikomik harbi. Şimdi çocuk korona. Ben buraya zaten <laughs> biliyorsunuz iki üç hafta önce taşındım. Lan evin videosunu çektik güzel bilmem ne falan. Ev yüzünden korona olduk. Öbür evde kimse yoktu. Ora kötüydü falan ama korona <laughs> olma riskin yok.
Neyse. İşin kötü yanı şu. Dün de korona testini ilk defa izledim. Normalde hiç izlememiştim. Sevmem öyle şeyleri izlemeyi. Abi şu burnundan adam bir şey sokuyor böyle, beyin damarlarına mı gidiyor artık ne yapıyorsa, o kadar kötü duruyor ki. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Sonra diğer <laughs> burnundan bir tane daha. Böyle uzun ince bir demir var. Hiç gördünüz mü bilmiyorum ama <laughs> yakında zaten vlog olarak görürsünüz. Korona testi yaptırdım. Ben de abi hiçbir korona semptomu yok. Ne öksürük var, ne ateş var. Ne bileyim, gayet bomba <laughs> gibi hissediyorum, anladın mı? O yüzden korona testi fazla yaptırmak istemiyorum ama düşünsene ben şimdi dışarı çıkıyorum ya da markete gidiyorum. Ama bende korona var. Yani bunu diğer insanlara yapmak istemiyorum. Çok doğru bulmuyorum. O yüzden her ne kadar o testi yaptırmak istemesem de birine zarar vermemek için, temiz olduğumu ispatlamak için yaptırmam gerekiyor. Hatta zorundayım. Sana dokunmak istiyorum ama dokunamıyorum ya. Ne kadar kötü.
Yok buradasın ama dokunamıyorum.
Bir bilsen.